Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri soracak olursanız biz çok çok iyiyiz. Bugün harika bir yerden bir görüntüyle açıyorum. Şarkımın güzelliğine bakın. Biz köye geldik arkadaşlar. Kayınvalidemin köydeki evindeyiz şu anda. Akşam kayınvalidemler telefon etti. Bir şeylere ihtiyaçları varmış herhalde. Onlar 65 yaş üstü olduğu için hala çıkamıyorlar dışarıya. Onların birkaç ihtiyacını getirmek istedik köye. Bir de yakında Oktay'ın kuzeni askere gidiyor. Yine bu köyde oturuyor kendisi. Bu hafta sonu gidecek, teslim olacak. Onu da bir görmek istedik. Gelmişken de akşam kaldık. Arkadaşlar ben sizi gezdiririm biraz sonra köyü zaten. Şimdi bu güzelliğin tadını çıkartın. Şu arkamdaki güllerin güzelliğine bir bakın. Köy harika bir şey arkadaşlar. Benim hiç köyüm olmadı. Ben şehirde büyüdüm. Bilenler biliyordur. Ben Almanya doğumluyum. Çocukluğum orada geçti. Bu benim aksanımdaki kayma da biraz oradan geliyor zaten. Köyüm olmadı. Oktay'la evlenince köy hayatını gördüm. O da kendisi de esasında meskende oturuyor. Köyde oturmuyorlar ama köyde arazileri var. Buraya da bir ev yaptılar. Evi de çekelim size biraz sonra. Gerçekten bir parça toprağı olan sultan. Sultan arkadaşlar. Ben bir gülleri size yakından çekeyim. Allah ne kadar özene bezene, ne kadar güzel yaratmış arkadaşlar. Şunlara bakın.
Biliyorsunuz bülbül güle aşıkmış. Hala da gelir onunla şakır. Arka plandan da bir keçi meylemesinin yanında bir bülbül sesi de geliyor. O bülbül nerede ötüyor bilmiyorum ama bülbül güle aşıkmış, dalında konup ona şiirler okurken rivayette derler ki gülün dikeni bülbüle batmış ve bülbülün kanından gül kıpkırmızı boyanmış. Biraz sonra babamla bahçeye de gireriz. Bakalım neler ekmiş. Şunlar marul herhalde arkadaşlarım. Evet, marul. Burada da taze soğan görüyorum ama biraz sonra babamla gezeriz. Arkadaşlar kayınpederimi tanıtayım size. Sevgili babam. Babamla biz şimdi bahçeyi gezeceğiz. Bakalım bizim ürünlerimiz ne durumda.
<laughs> Güllerden başlayalım yani.
<laughs> Hadi güllerden başlayalım. Nasıl baba bugün tarlamızın durumu, bahçemizin durumu?
Bahçemiz bayağı havalar ısındı.
Heh.
Artık yavaş yavaş ilerlemeye başladı sebzeler, evet.
Değil mi?
Şu gülleri çektin mi aslanın yanındaki yani?
Çektim, çekmez miyim? Babam evinin önünü böyle bir hobi bahçesi yaptı. Zaten bu hobi bahçesi de onlara yetiyor. Onlara değil bize bile yetiyor. Bir tane prefabrik ev konuldu. Biraz sonra çekerim. Onu da size. Gerçekten ben de ileriki yaşamımda istiyorum böyle bir yerde yaşamak. Şimdi 65 yaş sokağa çıkma yasağında düşünsenize evlerde kaldığımızı. Gerçi onların meskendeki evi de müstakil ama burada oyalandılar, mutlu oldular.
Bayağı canlanmışlar değil mi?
Baya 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 pek güzel olmuşlar.
Şuna bak, olunca ne biçim kırmızı ne güzel olacak.
Şunlar değil mi?
Evet.
Evet. Yine vişnenin yanındayız.
Bak bunlar da kabak.
Arkadaşlar.
Hı.
Hangiler kabak baba?
Şunlar bak.
Ha, şu ileridekiler.
Kestane kabak. Evet.
Ha, şunlarmış arkadaşlar.
Senin enginarlar gel aşağı gel gel.
Ah gördüm gördüm.
Hemen çek. Yakından çek ama kızım.
<laughs> Geliyorum. Bak yakından çekiyor baba. Onlar benim enginarlarım. Enginarı da seviyorum ya. Babam hemen toplayıp bana çiçek gibi getiriyor onları.
Bize yok yok.
Bizde yok yok. Hop.
Nohutlar, mısırlar bak hepsi olacak yani.
Nohutlar, mısırlar. Oh.
Bak salatalıklar canlanmış burada Tülin.
Evet babacığım. Burası Seçköy arkadaşlar. Gemlik'e gelmeden yoldan Dürdane Bayır'ın oralardan sapıyorsunuz. Çok yakın çevre yolundandı zaten bizim eve. Ah benim şöyle göstereyim. Sapayım bir dakika.
Çekeceksin sen bunu Tülin.
Evet. Daha vişneler olmamış ama yine de şu salkım salkım tanelerini göstermek istedim arkadaşlar.
Evet. Biraz daha yakın gel çek.
Gördünüz mü? Evet. Şu aşağıda da benim meşhur nanelerim var.
Bak naneleri daha yeni diktim görüyor musun? Tülin. Vallahi kızım bak hele.
Evet, meşhur nanelerim.
Bunlar var ya bir dahaki sene olduğu gibi
Burayı kaplar çok arsızmış nane, öyle diyorlar.
kaplar çok az. Daha yeni diktim bunları demiştim. Bir ay olmadı. Gelince diktim yani.
Çok seviyorum nane yemeği.
Evet.
Allah.
Bunu daha çoğaltacağız. Böyle aşağıda <laughs> Evet.
<laughs> Aşağıda. Merhaba.
Annen getiriyor ben dikiyorum hemen.
Ay. Mis gibi de kokuyorlar ama mis.
Bir daha gelince marul yiyebilirsin. Bak marulları görüyor musun?
Ay evet, marulları. Tazecik.
Bu incirler bile bol zaman oluyor burası böyle yani.
Güneşleniyorlar. Evet.
Gelecek misin aşağı?
Geliyorum. Bu da tut ağacıymış arkadaşlar.
Erikler bak erikler ama
Göstereyim. Ve yanındaki de erik.
ta tepeden nasıl olmuş hadi.
Ha, evet.
Bıraktım ben size.
<laughs> Eriği de var üstünde.
Aşağıdakiler
Babam sağ olsun bize toplayıp toplayıp gönderiyor arkadaşlar. Mert de eriği çok seviyor. Babam gidiyor. Ben de arkasından gideyim düşmeden.
şu dalların güzelliğine bakın.
Geldim babacığım.
Hadi kızım şuna bak Allah. Yani toprak da bulunmuş. İşte komposto seviyor, reçelini yapıyoruz.
Oh. Yazın hiç manava pazara gerek yok baba.
Yok pazarı üç iş almıyorum ben. 3 ay hiç şey almıyorum yani.
Değil mi?
Almıyorum ki.
Aynen.
Ne alayım ki baksana.
Her şeyi veriyor toprak.
Patlıcanın, biberi, domates hepsi var ya.
Burada üç türlü de şey var. Fasulye var.
Burada.
Oturak fasulyesi, sırık fasulyesi.
Oh.
Bak kıyına bir kıyına yeni diktik ya.
Ha, bu mu?
<laughs> Oktay kıyına.
Ah, bu Oktay'ın kızı arkadaşlar. Kızı kızı. Bunu görmeden duramıyor.
Evet.
Hünnapı. Bir tanecik hünnap aldı. Çok seviyor. Ektik buraya. Büyüyor yavaş yavaş.
Bir dahaki sene verir.
Bir dahaki seneye verir inşallah.
Ve kesin verir. Bir gübre atıyorum bunlara.
Oktay'ın kızı bu.
Şunlar delerek bak.
Şunlar.
Bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı oluyor.
Oo.
Evet.
Nasıl?
Abi papaz eriğime gelin desene. <laughs>
Evet arkadaşlar, gelin bizim köye papaz eriği yemeye. Babam öyle söylüyor. Davet ediyor şu an sizi. Köyümüz çok güzel. Babacığım diyor ki öne gel gülleri göstereyim diyor.
Arabamızı da çek böyle bak.
<laughs> Aman aman. Aman. Şimdi bu babamın odası arkadaşlar. Bakın önüne güzel kırmızı gülleri koymuş babam.
Bir tanesi annesine.
Bu da annemin mutfağı.
<laughs>
Annem de şöyle yanına geleyim bir dakika. Pembe gülleri koymuş.
Anneme bakıp camda.
Bakıp bakıp
Anneme bakıp. Bak değil mi anne?
içi açılıyor. <laughs>
Hatun. Misafir geldi bak. Annen çağır, annen.
Bak ben de buradayım ha.
Merhabalar Emine Hanım.
Güllerle bak gülleri seviyor.
Emine Hanım diyor, duymuyor musun?
Emine Hanım iyi bak gülleri seviyor. Bak bak güllerim.
Yerim seni, sen gülden güzelsin.
He güllerim.
Oh, oh,
Bak. Görüyor musun? Bunlar dörtlü dörtlü açmışlar böyle.
oh,
Gübreden bunlar böyle azıtmışlar. Ah canlarım benim.
Şunu bak bu sene diktim, görüyor musun seni ya?
oh,
Canlarım.
oh.
Ha.
Tatlı dilli kayınvalidem.
Bak dutumuz olmaya başladı.
Tut başladı.
Evet arkadaşlar.
Dedim bak. Toplayayım ben sana bunu biraz sonra.
Ya.
Ha. Geçen sene çok tut yedik bu ağaçtan arkadaşlar.
Baksana simsiyah. Ama olmaya başlamış. Topak topak.
Öpüyorum seni.
Aa.
Ah, ah tatlım benim.
Seviyorum herkesi çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum.
Ay, o da benim gibi. Biz de seni çok seviyoruz tatlım.
Ha.
<laughs>
Ah paşamı daha çok.
<laughs> Hay Allah ya.
Ay, canlarım çok tatlılar ya.
Ah, herkese selam.
Oh, aleyküm selam.
Öptüm. Oh.
Oh.
Oh, kokulu kokulu. Gül kokulu öpüyorum.
Oh, kokulu kokulu, gül kokulu
Gül kokulu.
Seda Sayan Gül.
öpücükler.
Kokulu güllerinden de yani.
Seda Sayan'a da selam olsun.
Kokulu. Güllerim güzel güzel kokar.
Oh.
Hı. Ay benim.
Bizim dudumuzu da çek istersen bak. Simsiyah.
Oh. Vallahi.
Olmuş artık lan. Karanfil dudu bu.
Karanfil dutu.
Dut yani. Karanfil. Şurada bak ne biçim olmuş görüyor musun?
Şöyle yanına geleyim.
Evet.
Göremedim. Ay, evet. Ay,
Kopardı gibi bir tane. <laughs>
çok güzel.
Baksana. Biraz sonra toplayayım ben bunu.
Siyah siyah.
Şunlara bak. Boyar elini ama.
Evet, şöyle alayım dur.
Boyar. Ha, boyar. Toplarım biraz sonra. Kahvaltıdan sonra.
Sizin yerinize yedim arkadaşlar.
Elden boyadı baksana.
Evet. Evet, köyümüzün
Burada acı biber de var. Ortaya biber acı.
şöyle çıkayım.
Hadi geç kalmışsınız bugün.
Evet, çok güzel.
Ah, manzaranın güzelliğini çekelim. Bulutları çekelim.
Kuş sesleri.
Kuş sesleri ovalara yayılır.
Ne güzel değil mi? Aynı bulutun güzel. Bu elle çizilmiş gibi böyle.
Ha. Ay.
Oktay Bey hadi kartal kalkar, dal sarkar deyin bakalım. <laughs>
Yani tam da becerebildiğim atı.
Ay çok güzel vallahi onu baban becerir.
Alalım.
Tekerlemelerle başım hoş değil. Şimdi başka bir şey çıkar.
Şunun hali mis gibi kokusu.
Ah.
Hiç baksana şimdi gibi. Yavrum benim. Burası işte anneannemin gibi.
Dili eriye bakıyorlar.
Orada incirler vardı. Hemen bir burada. Bu ev anneannemin değil. Burası onlarındı.
Bir nar ağacı var.
Nasıl esiyor
İşte böyle.
Yürü yürü gitti bu. Yürü yürü gitti.
Buradan Çayırdere'ye inelim.
Çayırdere.
Bu. Olmuş mu?
Bana sorma Çayırdere neresi.
Çayırdere'nin yolları olmuş.
Olmuş mu?
Olmuş.
Şimdi şuradan da bir manzara çıkacak.
Olmuş. Burası amca. Gibi bir şey koy sen bana. Suyunu böyle ufacık bir şey koy.
Arkadaşlar Meral ablaya geldik. Kayınvalidemin arkadaşı.
Gece 2'ye kadar oturuyoruz burada.
Oh çocuklar da onu ne güzel.
Baksana sancaklara.
Bu da evinden manzarası.
Nereye sallanın. Ya bak gene serdi.
Pek güzel.
Vallahi.
Ama bakıyor musun gözüküyor. Yok atmayın.
Ama çocuk bunlar yavrum çocuk.
Ben istemiyorum işte.
Salmasa yine gidiyor mu ya?
Bursa'ya mı?
He.
Ya Emine abla oraya çoktan camilerde kapalı değil.
Oh, salıncak buldum arkadaşlar burada.
Ya hastalık girdiğinden beri burada.
He.
Kuzenlerdeyiz. Tatlı bir sohbet tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar Fatma bize kaçamak ikram ediyor şu anda.
Buyurun.
Anne bu nasıl bir şey bu kaçamak, nasıl
Tereyağlı.
Bu kaçamak bizim eski yemeğimiz.
tarifi?
Ana yemeğimiz bizim bu.
Bol cevizli.
Güzel suyu kaynatıyoruz buna biz.
Tereyağlı.
Ondan sonra ununla karıyoruz biz bunu. Azıcık tuz atıyoruz içine.
Yağı unla mı karıyor?
Güzel unla kararız bunu biz.
Ha. Ha.
Ondan sonra güzel kaşığıyla da böyle kaşığı suya bastırırız, dökeriz kaşık kaşık.
Ha.
Tabağa süsleriz.
Un yaptınız mı bunun için?
Ha.
Ondan sonra tereyağı, ceviz güzel üstüne kavururuz, döküp süsleriz, böyle süsleriz.
Evet arkadaşlar şimdi tadına bakalım.
Ondan sonra böyle yeme de yanına yat bunu. Bu hem faydalıdır hem
Evet. Güzel olur. Hani eski zaman
Faydası var mı?
faydalı tabii, faydalı olmaz mı?
insanları
Gerçekten tadı çok lezzetli olmuş.
Doğadan olan bir şey, ne katkısı var ne bir şey, çok güzel.
doğal.
Aynen. Çok çok lezzetli olmuş.
Bunu haftada 3 kere yapar annem.
Fatmacığım ellerine sağlık.
Bir gün düdük hamuru.
Gezdik gezdik geldik dostlarım. Valla bütün köyü dolaştık herhalde. En son harmanlara doğru gidiyorduk, çekmiştik. Oraya yolun sonuna doğru gidip neredeyse yolun bittiği yerden geri döndük. Dönüşte kayınvalidemin bir arkadaşına uğradık. Onun terasında bir kahve içtik. Geliniyle tanıştık.
Ondan sonra dönüşte Oktay'ın halasına uğradık. En sonunda dayılarının evine girdik. Dayısının oğluna ziyaret ettik. Bu köyün insanları çok tatlı gerçekten. Yani konuşmaları bile canımla, gülümle, hayatımla çok espriler bir de. İnanın çeksem kameraya yapmacık mı yapıyorlar? Bunlar öğretilmiş şekilde mi konuşuyor dersiniz ama gerçekten bu tatlılıkları onların doğallarında var, doğallığında var. Ben de yorgunluktan ağzım dilim birbirine karışıyor herhalde arkadaşlar. Bu arada sıfır makyajla karşınıza çıkıyorum. Hakikaten ben de böyle bayağı cesaretliyim artık. Yavaş yavaş cesaretim yerine geliyor. Geldik şimdi evimize. Oturuyoruz. Bizimkiler erik topluyor. Çekerim birazdan yanlarına gidip sizin için. Vallahi hiç köyden şehre gidesim yok. Yani burası o kadar güzel, o kadar terapi gibi geliyor ki. Bugün hava da çok güzel şansıma. Şu arkadaki işte çeke çeke doyamadım bugün bu gülleri de. Gerçekten köyde oturanlar çok şanslı. Tamam, gençler şehre gitmek istiyor. Konuştum az önce birkaç tanesiyle ama bir yaştan sonra gerçekten yaşanacak yer köy. Allah herkese küçük küçük de olsa bir toprak parçası nasip etsin. Benim de hayalimde bu var. İnşallah kısmet olur. Oktay bir kova toplamış herhalde, erik öyle gözüküyor. Kayınpederim de orada ağacın arkasında kalmış, canlarım gözükmüyor.
Bunlar bardak yemiş erikler.
Geliyorlar bu tarafa doğru.
Esas bak bunlar büyük gel.
Yakışıklılar bir el sallayın bakayım.
El sallayın diyor.
<laughs> Oh, çok güzel.
Erikçilere bak, erikçilere.
<laughs> Erikçiler.
Oktay gel sen, ben ilgilendim bu sefer. Orada etin dalında çok var.
Baba, o elindekine ne deniyordu senin?
Buna gege.
Gege.
Yetişemediğin yerlere gegeyi de alıyorsun.
Evet. Arkadaşlar, Seçköy'ün kendine özgü bir şivesi var. Ben de her gün yeni bir kelime öğreniyorum burada. İlk zamanlar çok gülüyordum gerçekten. Biraz daha yaklaşayım yanlarına.
Bu tepedekiler de öyle.
Oh,
Ay.
Ha. Şuna bak, şunlara al, şunlara. Ben nasıl böğürtlen bulacağım mesela, bak şuna bak, şuna.
Ha, bakın ne kadar zevkli. Böyle biraz daha mı?
tamam.
Merdiven getiriyor mu abi?
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz hanımefendi.
<laughs> Hoş bulduk.
Erik yemez misiniz?
Oo, yerim, çok severim.
Hatta ben getiren de şu illerden alayım şuralara. Şuralarda iller var. Merdiveni getiren bak şuraya bak bak şuraya görüyor musun? Dana gibi.
Şuradan da size görünüyor mu?
Bakacağım.
Bizim prefabrik evimiz.
Sen toplama gel.
Dediğim gibi kayınvalidemler bu bahçenin önüne konduruverdi bu prefabriği.
Oktay şuraya gel.
Arkası da zaten köy yolu. Çok çok da güzel oldu arkadaşlar. Bir gideyim bakayım onun yanına, o neler yapıyor mutfakta herhalde şu an. Babam acıkmış çünkü biz gezerken. Bir gidelim yanına. Yemeğimizi fırına attık arkadaşlar. Geçen gün benim yaptığım, evde yaptığım, vlogda yaptığım yemeğin aynısı 40 dakika sonra hazır olacak. Tepside tavuklu patates. Canlarım, günü güllerle başladık, günlerle bitiriyoruz. Biz artık gidiyoruz. Oktay bana gül toplamış. Bunlarla veda etmek istiyorum. Çünkü bu saatten sonra yemeğimizi de yaptık. Artık yeriz ve evimize döneriz. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.